İyi günler indirim avcısı takipçileri. Migros dokuz yirmi iki Haziran kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizler için tek tek inceledik, kategorize ettik. Süt ve süt ürünleriyle karşınızdayız. Sütaş kaymak gibi kaymaksız yoğurt bin iki yüz elli gram otuz beş yetmiş beş. Sütaş süzme yoğurt yedi yüz elli gram otuz yedi buçuk lira. Eker yoğurt dört çarpı iki yüz elli gram yirmi beş doksan beşten satışta. Pınar denge yoğurt çeşitleri yedi yüz elli gram laktozsuz ve probiyotik yoğurtlar on dokuz buçuk liradan satışta olacak. Torku yoğurt iki kilogram kırk iki lira. İçim rahat laktozsuz süt bir litre on yedi kırk beş. Pınar organik süt bir litre yirmi iki lira. Nestle Nesquik süt çeşitleri yüz seksen mililitre kakaolu, çilek aromalı, muz aromalı dört yirmi beşten satışta. İçim kefir sade bir litre on dokuz buçuk lira. Eker ayran bir buçuk litre on dokuz kırk beşten satışta. Sek tereyağı iki yüz elli gram otuz beş lira. Eker kaymak iki yüz gram yirmi sekiz kırk beş. İçim şef krema yüzde otuz beş yağlı iki yüz mililitre on altı liradan satışta. İçim tereyağı bir kilo yüz kırk lira. İçim labne iki yüz gram, içim taze peynir yüz seksen gram on yedi lira. Tam yağlı taze tost peyniri on sütün beş yüz gramlık kırk dokuz lira. Torku şişe ayran bir litre on iki kırk beş. Migros ayranı bir buçuk litre on üç yirmi beşten satışta. dokuz yirmi iki Haziran arası Migros marketlere gelecek süt ve süt ürünlerini sizler için inceledik. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.